Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x'in 1 olduğunun ispatını yapacağız. Öncelikle birim çember alalım. Bildiğiniz gibi birim çember yarıçapı 1 birim olan çemberdir. Onu da şöyle çizelim. Şuralarda 1, eksi 1, 1 ve eksi 1'dir. Şurası da merkez. Daha sonra merkezden bir açı alalım. Buna da x açısı diyelim. Tabi bu radyan cinsinden bu açıyı aldık. Bu ispatta trigonometriyi kullanacağımız için hem doğrunun çemberi kestiği noktadan hem de çembere teğet olan iki tane doğru parçası alalım. Bunları harflendirirsek burası A, burası B, C ve D olsun. Aldığımız çember birim çember olduğundan burası bir birim olur. Daha sonra trigonometriden hatırlayacağınız üzere AB uzunluğu sinüs x kadardır. Tabi şöyle yazayım. OB uzunluğu da kosinüs x kadardır. CD uzunluğu ise tanjant x kadardır. Bu ispatta alandan yararlanacağız. İlk önce AOB üçgeninin alanını bulmaya çalışalım. Bunu da sarıyla gösterelim. Alan AOB diyelim. Şurası dik olduğundan bunun alanı sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2 kadardır. Daha sonra OAD daire diliminin alanını bulmaya çalışalım. Hatta onu şöyle yazayım. Bunun alanını hatırlayacağınız üzere pi r kare x bölü 2pi ile buluyorduk. Burada yarıçapımız 1 birim. O halde pi birim karesi çarpı x bölü 2pi olur. Pi'ler sadeleşeceği için buradan x bölü 2 sonucuna ulaşırız. Son olarak da OCD üçgeninin alanına bakalım. Onu da şöyle ifade edeyim. OCD üçgeninin alanı. CD uzunluğuna tanjant x demiştik. Şu uzunlukta bir birim olduğundan bu alan tanjant x çarpı 1 bölü 2 kadardır. Bunları sıralayacak olursak, yani büyüklüğe göre sıralarsak, hatta şuna 1, buna 2, buna da 3 diyelim. Burada küçükten büyüğe sıralarsak 1 küçüktür, 2, o da küçüktür, 3 olur. Ama dikkat edeceğimiz bir şey var. X değeri 0 olursa, yani burada bir alandan söz etmeyeceğimiz için bu üçünün değeri de 0 olur. Yani eşitlikten de bahsedebiliriz. Şimdi de şu alanları küçükten büyüğe doğru yazalım. Sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2, küçük eşit x bölü 2, o da küçük eşit tanjant x bölü 2. Bunların her birini 2 ile çarpmak eşitsizliği değiştirmeyeceğinden her tarafı 2 ile çarpabiliriz. Sinüs x çarpı kosinüs x küçük eşit x, o da küçük eşit tanjant x olur. Şimdi de her tarafı sinüs x'e bölelim. Ondan önce şunu da belirteyim. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x'tir. Her tarafı sin'e bölersek yeni eşitlik kosinüs x küçük eşit x bölü sin x küçük eşit 1 bölü kosinüs x olur. Şimdi de her tarafın çarpmaya göre tersini alalım. Tabi her tarafın çarpmaya göre tersini alırsak eşitsizliğin yönü de değişiyor. Bunun çarpmaya göre tersi 1 bölü kosinüs x küçük eşit sinüs x bölü x, o da küçük eşit kosinüs x olur. Şimdi de her tarafın limitini alalım. Limit x giderken sıfıra 1 bölü kosinüs x küçük eşit limit x sıfıra giderken sin x bölü x, o da küçük eşittir limit x sıfıra giderken cos x. Şuradaki limite baktığımızda bu limit değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Buradaki limit değeri de 1. Bizim zaten aradığımız ifade şurasıydı. Burada şöyle bir eşitsizlik çıktı. 1 küçük eşit limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x, o da küçük eşit 1. Aradığımız ifade birden büyük veya eşit, aynı şekilde birden küçük veya eşit. Demek ki şu ifadenin birden başka alacağı bir değer yoktur. Bunun özel bir ismi var. Sandviç teoremi veya sıkıştırma teoremi olarak da anılabiliyor. Demek ki bizim aradığımız ifade, yani limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x eşittir 1'dir. Aynı şekilde bunun çarpmaya göre tersi de, yani limit x sıfıra giderken x bölü sin x, bunun sonucu da 1'dir. Bunun dışında limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x, bunun değerini bulmak için öncelikle tanjantı ayırmaya çalışalım. Tanjant sin x bölü cos x'ti. Demek ki buradan sin x bölü cos x, hatta şunları ayrı ayrı yazayım, çarpı 1 bölü x.
Daha sonra bunu da limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x çarpı 1 bölü cos x şeklinde yazabilirim. Buranın değeri zaten 1'di. Yani limiti. Buranın limiti 1'di. Bunun da limiti 1. Demek ki bunun değeri 1'dir. Buradan çıkarılacak sonuç limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x eşittir limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x. Aynı şekilde bunların çarpmaya göre tersleri de limit x sıfıra giderkenki değeri 1'dir. Önceki videolarda L'Hopital kuralını öğrenmiştik. Bunun değerini oradan kısa bir yolla da bulabilirdik. Limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x. Buradaki limit değeri 0 bölü 0 olduğundan burada L'Hopital kuralını uygulayabiliriz. Demek ki limit x sıfıra giderken sinüsün türevi kosinüs x'ti. Bölü x'in türevi de 1'dir. Limit x sıfıra giderken cos x değeri de 1'dir. İşte yaptığımız bütün işlemlerin L'Hopital'li hali bu şekildedir. Bu videoda limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x'in 1 olduğunun ispatını yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.